AKINSOFT WOLVOX ERP servis fişi oluşturma. Arıza sekmesini detaylı bir şekilde inceleyelim. Arıza sekmesinde müşterinizin size ilettiği arızayı not edebilir, inceleme sonrasında sorumlu görüş alanına sonucu yazabilirsiniz. Arıza sekmesindeki ilgili alanları fişinizi yazdırdığınızda görüntüleyebilmek için aktif raporunuza eklemeniz gerekmektedir. Aktif raporumuzda ilgili alanları ekleyelim. Aktif raporumuzda ilk olarak yapacağımız işlem başlık oluşturma. Bunun için metin ekle butonundan ilgili alana metin ekleyelim. Metinimizi yani başlığımızı eklemiş olduk. Arızanın sonucu görünmesi için ise veri alanı eklememiz gerekmektedir. Görmüş olduğunuz butondan veri alanını ekle butonuna basarak ilgili alana veri alanı ekledik. Ardından tablo seçiminden servis fişi için olan servis raporlarından fiş yazdırma seçeneğini seçelim. Alan olarak da görmek istediğimiz ilgili alanı seçip tamam butonuna basalım. Görmüş olduğunuz kaydetme butonu ile kaydedelim. Fişimizin ön izlemesini görüntülüyoruz. Eklemiş olduğumuz ilgili alan fiş tasarımımıza gelmiştir.